Borges T V'den herkese merhabalar. Ee, Galatasaray Gençlerbirliği maçının devre arasında sizlerle birlikteyiz.
Ay,
İlk yarı e, Gençler çok yaşa abi.
kusura bakmayın, özür dilerim.
Ee, Gençler Birliği'nin bir sıfırlık üstünlüğüyle kapandı. Sakatlıklar, e, Yusuf Demir değişikliğinden sonra Yusuf Demir'in performans düşüklüğü, Mauro Icardi'nin girişi, direkler. Kısacası ne aksilik varsa yaşadı ilk yarı Galatasaray. Abi ne diyorsun ilk yarı oyununa?
Yani
Her şeyi yaşadık ya yani, değil mi? Bir şey olarak e, direkler, sakatlıklar, ne kadar uğursuzluk varsa geldi diyebiliriz.
bir sürü
Arka arkaya sakatlıklar oldu bir de. Lemina yok.
Lemina ve Singo.
Tabii tabii.
Şimdi Lemina ve Singo yok. İlkay sakatlandı. Singo ikinci kez sakatlanıyor. Kaan durduk yere sakatlandı. Berkant sakatlandı. Yunus ameliyat oldu. Yani nereden bakarsanız bakın sayı yediye, sekize, dokuza, ona doğru çıkıyor. Bu e, olağan dışı bir rakam. Bu sakatlıklar.
Hı hı.
<clears throat> Lemina'nın ve Singo'nun kendini yere bırakması kesinlikle çok tartışılacaktır, konuşulacaktır. Maça gelirsek bu maçta benim en çok korktuğum bir şey vardı. Bunu da hep şey yaptım. Maçın içerisinde de konuştuk. Şu on birde Lemina, Torreira, Sara. Ya bu üçünün sezonluk toplam gol ortalaması beş arkadaşlar. <clears throat> Yani bazen Torreira beş gol attı sezonunda, çok büyük olay oldu vesaire ama ortalamaya baktığınızda beş. Üçünün toplamı beş. Sallai'nin beşten fazla değil. Çok yetenek, çok şey, çok işe yarar bir oyuncu olsa da. Sane ile Barış Alper kalıyor geriye. Barış Alper de dar alanda sıkışık ki bana göre maçın ilk yarıda yine en çok iş yapan, iyi kötü mücadele eden oyunculardan birisiydi. Ee, kim gol atacak Galatasaray'da sorun. Gol atmayı bırak. Şimdi e, biliyorsun Barış Alper içeri baktı. Kimse yoktu. Kenarda bomboş kaldı.
Kendi vurdu.
Kendi vurdu. Sane çıkardı. Lemina vurmak zorunda. Lemina işte mesela ayağa takılıyor, vuruyor. Yani finalin şeyine çıkardı. Aynı şekilde yine e, Barış Alper yine benzer pozisyonu yakaladı. Yine kimse yok. Hatta isyan etti etti. Bu dediğim gibi oyuncu profiliyle ilgili çok oyuncu profiliyle ilgili bir durum. Sara, Torreira, Lemina o gibi durumlarda özellikle geçişlerde Galatasaray'ın çok gol bulduğu o alanlarda içeride değil. Dolayısıyla ataklar olsa da e, kornerden bir atak yakaladı. Taçtan bir direk oldu. Lemina'nın şutu, Sané'nin çıkardığı var. Atıyorum yine aynı şekilde Barış Alper'in çıkardığı var. Ama olmadı. E, çok da olacak gibi de durmuyor. Icardi'nin girmesi şarttı. Zaten e, ben sol bekten bekliyordum ama mecburi sakatlık sağ bek olunca Sallai'yi oraya çekti.
Biraz olsun e, şimdi en azından gol atılabilir umudu doğdu. Doğmuş oluyor bu şekilde. Bir, birkaç bir şey daha var.
Ee, bir süper chat'i okuyayım sonra ben de hatta ben bir, bir iki cümle söyleyeyim çok uzatmadan sonra hemen süper chat'i okuyayım.
İstersen sen ilk bir yargıyı değerlendir.
Benim de şeyim geçmiş olsun. Ee, ya gerçekten ne aksilik varsa yaşandı ilk yarı ve bunun üstüne Sara, yani orada bağlantı maçtan önce söylemiştim. Ya Sara oradaki bağlantıyı sağlayacak ve koşuculara pas atacak oyuncu. Bugün sorumluluk alacak Sané ile birlikte oyuncu olması gerekiyor demiştim. İkisi de top kullanma noktasında e, çok becerisiz ama özellikle Sané'ye çok bir şey diyemem ama Gabriel Sara inanılmaz formsuz durumda. Yani ne içeri girebiliyor. Mesela bir tane pozisyon var ceza sahasının içinde. Birazcık atik olsa topu yani kaleye yuvarlayacak belki de. Karşı karşıya kalacak en azından. Yani o kadar ağır ki topu kontrol etmek noktasında da zaaf göstermeye başladı ve bağlantı olma noktasında hep Torreira bir yerlere atıyor. Sara çok az topla buluştu bence bir orta saha oyuncusuna göre. E, Yusuf girdikten sonra sekiz numaraya geçti, yine aynı bakıyorsunuz. Rakip Gençlerbirliği öyle çok delinmeyen de bir takım değil ama buna rağmen e, kenardan, merkezden delebilir Galatasaray gibi ama buna rağmen bir şekilde Galatasaray skoru bulamadı ve direkler de bunda tabii önemli etken. Bu yıllardır süren sakatlık sorunsalının irdelenmesi lazım takım içinde demiş e, bir arkadaşımız. Hemen onu okuyayım. onu yirmi kırk üç. Ya sakatlık arka arkaya geldi abi. Biraz sürpriz de oldu.
E, tabii
Darbeye bağlı mı, adele mi, tabii bunlara da bakmak lazım detaylı.
Singo ve Lemina sakatlıkları gerçekten e, biraz e, sıkıntı.
Hı hı.
Üst üste Kaan, Berkan, Singo, Lemina bunlar e, Osimhen gittiği yerde böyle yani bir haftada beş etti. Yunus ameliyat, iki tane cezalı gelince iş gerçekten çok sıkıntı. Bu işin ayrı bir konu olsun. Bir de e, tabii ki oyuna sonradan giren e, Yusuf Demir'in problemi var.
Çok kötü ya. Çok kötü abi ya.
Şimdi bir, Yusuf Demir kötü. İki, taraftar da çok daha işi sıkıntılı boyuta getirdi. Hak vermiyor değilim. Bu kadar bekleyip de bu kadar e, karar mekanizmasının bu kadar kötü olması e, acaba hani tam o değişiklik anında Ahmet Kutucu olmaz mıydı ki? Yani e, Giray'dı galiba, Ahmet Kutucu'yu sormuştu. Forvet arkası Barış varken özellikle. Yani Barış bir santrofor olsa da geriye yardım olan, mücadelesi olan Barış'ın olduğu noktada bence bence orada Ahmet Kutucu en kötü ihtimalle gol ihtimalini azaltır bir durum olurdu. Ben ikinci yarı sonradan girmiş olsa da e, eğer istenilen sonuç gelmezse ya da gole ihtiyacı varsa Galatasaray'ın Ahmet Kutucu ve e, Yusuf Demir. Çünkü Yusuf Demir şu an artık psikolojik olarak maçı idare edemiyor. Yani
İlkay'ı almaz mı abi Yusuf'un yerine sence?
ya da İlkay zaten ama e, İşte İlkay, işte İlkay'ın durumu ne?
Sağlık açısından.
Onu e, kesin bir zamanı var. Yani otuz kırk dakika dediyse doktorlar muhtemelen İlkay'ın kendisi de altmıştan önce İlkay'ı alamaz.
Hı hı. Bir, burada da şöyle bir şey var. Şimdi orta saha oyuncusu Lemina sakatlandı. Şampiyonlar Ligi'nde oynayıp oynamayacağı belli değil. Hoca belki İlkay'ı riske de etmek istemeyecek duruma göre.
Şu anda İlkay çok daha kritik duruma geldi.
Çok kritik duruma geldi Lemina'nın yokluğunda, olası yokluğunda diyebiliriz. Ee, Süper Chat okuyayım. Böyle golü P T T birinci Lig'den takım yemez. Ayıp ayıp.
Bu yalnız dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. En çok şaşırdığım konulardan birisi e, Frankfurt maçında da benzer bir durum vardı. Yine bir dur şey duran toptan.
Hı hı.
Yine Singo pas geçiyordu. Bu Singo'nun ıskaları da benim canımı sıkmaya başlıyor yani.
Evet, orada tabii kaleciye de kızanlar var abi.
Her duran tabii kaleciye de kızan var o iş ama bu e, aynı şeyi yaşadım bir anda. E, ıska. Hiç o ıskayı görüyorum yani mesela.
Hı hı.
E, bu, bu e, kesinlikle ve kesinlikle sıkıntı.
Ee, Tuncay Bey'in süper chat'i var. Sara'nın biraz atik olması değil, biraz kurnaz olsa penaltı alacak. Ayağını koysa adam çift alıyor. Böyle bir şey yok ya ee, diyor. Mert'ten sonda bile biri değiller. Mertens'in onda biri değiller. Biraz şey yazılmış. Bence orada atik olsa zaten önce ayağını koyacak. Önce koyamıyor. Yani o şeylik yok. O hız yok adamda.
Ya onu da bırak. Pas ayağından pas çıkarırken yani önce bir düzeltecek. Bazen kafasında tasarlayıp tekte verdiği güzel paslar var ama
Hı hı.
Sara'nın en büyük zaten sıkıntısı e, yetenekleri var. Bu yetenekleri sergileyebilecek zaman ona burada verilmiyor. Burada yok yani öyle bir zaman. Yani Championship'te olabilir ya da ne bileyim başka bir yerde olabilir ama Premier Lig'de, Bundesliga'da, La Liga'da, Türkiye'de de verilmez yani o zaman yok. Ve o kadar e, ayağından topu çıkarması çok yavaş. Çok çok yavaş.
Hı hı.
Çok hızlı olduğu anda da işler savsaklanıyor. En basit pası bile atamayabiliyor. E, haliyle bu iş e, Sara'dan da kaynaklanan bir durum var. Ne olacak bilmiyorum. Çünkü Sara formsuz. Yine bir duran toptan gol attırabilir. Yine klas bir iki şey yapabilir ama genel anlamda formsuz. Oyuna katkısı az. Lemina sakatlandı. Torreira'nın e, herkes korkuyla bakıyor. En ufak bir kart cezasında haftaya şu an elde kalan İlkay var. Yunus yok. E, iş kolay değil gerçekten Galatasaray'ın. Ama e, bu her şeyin dışında bir kere bir golcü gerekiyor. Golcü gerekiyor ve Galatasaray'ın biraz daha artık atlet, işte atıyorum uzun biraz içeri yaratıcı ve golcü oyunculara ihtiyacı var. Yani Barış Alper bile genel oyun planı içerisinde aslında yaratıcılığı ve golcülüğü ya da skorerliği son dönemde çok artmış olmuş olsa bile e, yete, şeyde tartışmalıyken artık çok daha fazla.
Bu ar-
Takımı şu anda bana göre en skora yakın oyuncusu, en skoru üretmede, en çok pozisyon üretmede yakın oyuncusu.
Hı hı.
Şu an biraz olsun Pozisyon yaratan tek isim.
Bu arada ben ilk yarı bir gözlemim var. Aslında bir tespitim var. Herkesin de dikkatini çekmiştir diye düşünüyorum. Gençlerbirliği'nin bekleri koşu atan, bindiren kanatları ve bekleri savunmak noktasında biraz zaaf gösteriyorlar. Gerek Barış Alper, gerek terste Sallai, e, Sane, Kazımcan daha ka- kenarlardan etkili olacak gibi Galatasaray. Merkezden delmekten ziyade orada Sara ve Yusuf Demir'in performans düşüklüğünü de baz alırsak biraz daha kenarlardan delip geriden gelen oyuncuya çıkarılan toplarda veya yapılan ortalarda Icardi'nin e, topla buluşmasıyla birlikte bir e, aksiyon yaşanacağını düşünüyorum ikinci yarı daha fazla. Çünkü gerçekten çok zorlanıyorlar bindiren kanatları, kenarları savunmak noktasında. İlk yarıda bunu belki dört beş defa net şekilde gördüm. O yüzden e, birazcık bu taraftan ümidim var. Yani bir de gol yemeyecek bir takım hüviyetinde oynamıyor Gençler. Çok iyi kapanamıyor, gelen ortaları çok iyi karşılayamıyor. Yani Galatasaray atar birazcık becerikli olsa.
Ben çevirebilir, çevirebilir ama şu kesin ki e, Sare Barış Sallai çok az golcü.
Şans da geldi yani.
Yani toplamı çok az golcü. Lemina Torreira Sara çok az golcü. Bu takım pozisyon zaten geride bekleyen bir takım var. Zaten kapatmış bir takım var ama şöyle bir bakın bu altı oyuncunun yani Barış, Sane, Sara, Lemina, Torreira, e, Sara, Gabriel Sara.
Hı hı.
altı oyuncuyu toplayın. Yani sezonda attığı gol sayısına bakın. Haliyle problem. Bu sadece bakın son vuruş becerisi vesaire bahsetmiyorum ben. Mesela atak çıktığında Galatasaray'ın şurada yakaladığı, ben size söyleyebilirim. on bir kırk beş dört tane pozisyon var. Hızlı bir şekilde geçiş. İçeride kimse yok. İçeride sıfır. E, belki de sahanın en kötüsü şu anda. Oyuna girdikten sonra yaptıklarıyla sahanın en kötülerinden psikolojik olarak da maçı kaldıramıyor artık hiçbir şekilde. Yusuf Demir ama on numaralığı bilen tek oyuncu başka açıdan da. Bütün şeylere girdi, içeriye girdi, koşular attı. Bak sahanın en kötüsü çocuk şu anda. Zaten o tepki devam ederse bir iki yanlış daha yaparsa hoca çıkarmak zorunda onu yani.
Hı hı.
Kaldıramıyor şu anda. Bir iki güzel hareket yapacak ki o psikolojik şeyle yapacak.
Kırsın.
Kırması gerekir.
Hı hı.
Yani e, seyirci de burada biraz daha, taraftar da biraz sinirli tabii ki.
Hı hı.
Ama e, gördünüz Icardi ile başlar mıydın?
Yusuf
Şu anki Icardi ile.
başlanırmış. Net şekilde başlanır. Hatta belki de başlansa Galatasaray golü uzanabilirdi.
Ben bilmiyorum. Ben geçen haftanın bak yanlış yanlışı doğuruyor. Herkesin kafasında geçen haftaki Icardi var. Geçen hafta zaten hiç oyunda olmaması gerekiyordu. Geçen hafta hiç dört dört iki denenmemesi gerekiyordu. Hiçbir şekilde.
Hı hı.
Ben genelde yani hocayla çok birebir paralel giderim yani. İlk defa hiç beklemediğim bir şekilde ikili santrofor gördüm.
Evet. E,
Ve bugün de bugüne de yansımasına bakın. Geçen haftaki durum olmamış olsa bugün daha bir güvenle, daha bir iyi bir şekilde atardın sahaya. Çünkü arkada bıraktın vesaire. Şu an her şeye rağmen ceza sahası içi tilkiliği gerekiyor. Barış Alper Sane birazcık e, tek dikkat edilmesi gereken konu. Bir, Torreira'nın kartı.
Çok kritik. İki, geniş alan savunması e, ne olursa olsun çok dikkat etmesi gerekir takımın.
Hocam Yusuf Demir yaratıcılığıyla katkı sağlayamaz mı? Ya oynayamıyor ki. E, o şey yok, özgüven yok adamda.
Her şeyden önce taktik, içerik, ta- yaratıcılık bırak. Maçı kaldırmak, kaldıramamak psikolojik olarak iyi kötü.
Tabii tabii.
Yusuf Demir'in şu an ihtiyacı olan iki şey var. İyi bir iki hareket yapacak, seyirciyi gaza getirecek. Kendisi de gaza gelecek. Pozitif motivasyonla oynayacak. Şu an korkarak oynuyor. Ama bugüne kadar da e, yani kenarda bekleyen oyunculara bak.
Maalesef.
Maalesef.
Çok zor.
Şimdilik e,
Toparlayalım yavaş yavaş. Biz e, maç sonunda yine burada olacağız. E, hepinizi tekrardan bekleriz. Maç biter bitmez yine buradayız. E, abi ekleyeceğim bir şey var mı?
ya Gençlerbirliği ikinci golü bulurdu ya. İkinci golü bulursa Galatasaray üçü de atabilir. Bak bu saatten sonra atabilir. Ama Galatasaray'ın e, daha şey e, daha fazla artık hata yapmaması gerekir seçimlerde.
Abi canım. Evet, kesinlikle.
Diyelim ve görüşmek üzere diyelim.
Hoşça kalın efendim.